Sanılan ama yanlış olan bilgiler Part bir. bir numara. Snapchat aslında Ermenilerin değil. Ermeniler Azerbaycanlıların düşmanıdır. Ve bir aya yarılmıştı ki Azerbaycan'ın düşmanı olan Ermenilerin Snapchat'i yarattığını ve Snapchat'i sadece bizi izlemek için yarattığını düşünülüyordu. Bu tamamen yanlış bir fikir. iki numara B T S. B T S herkesin bildiği bir K-pop grubudur. En ve en ünlü gruplardan biridir. Hatta en ünlü grup B T S'tir. Kadınlarda ise Blackpink'tir. B T S'in aslında çok ünlü genleri olduğunu düşünülüyor. Ama hiç kimsenin ünlü genleri yoktur. On cümleden Jimin, Jungkook, Suga, V, Taehyung gibi isimlerin her biri yoksulluk içinde büyümüştür. Sonradan ise yeni yeni bilinmiş olan B T S ile tanış olduk ve onların zenginliği B T S'ten gelmiştir. B T S'i sevdiklerini düşünen insanlar aslında B T S için çok değerlidirler. üç numara YouTube. YouTube çok sayılı, çok az sayılı kişilerin bildiği üzere YouTube aslında ilk olarak WhatsApp gibi konuşmalı bir programdı. Sadece YouTube biraz daha genleşti ve biraz daha meşhurlaşınca videoları açık bir liste olarak gerçekleşti. Yani YouTube öncelerde WhatsApp gibi bir programdı ve hiç de ünlü bir program değildi. Şimdilerde ise on iki milyon abonesi olan Enes Batur'un para kaynağı. dört numara ayılar hakkında bilgi. Fotoğrafta gördüğünüz ayıları herhalde her biriniz tanıyorsunuzdur. Beyaz ayı kar ayısı, siyah ayı orman ayısı, diğeri ise panda. Bambuların yanında büyüyor ve bambulardan besin alıyor. Aslında bunlara bir soru verelim isterseniz. Hangisi daha vahşi? Hangisi daha az vahşi? Aslında en en çok vahşi olan tam da en ayı olan. Yani en vahşisi ise beyaz ayı. Ve beyaz ayıdan sonra en vahşisi hangisi? Tabii ki de panda. Panda en vahşi türlerdendir. En az vahşi ise beyaz ayı. Boz ayı en az vahşi olan türlere geçiyordur. Maşa dizisini, daha doğrusu çizgi filmini izlemeyen yoktur aranızda. Maşa ile Koca Ayı. Biliyorsunuz değil mi? Maşa aslında yetim büyümüştür. Çok da güzel bir hikayesi yoktur. Ayı ile kardeş gibi değiller aslında. Aslında ayı Maşa'yı yemiştir. Sadece bu ayının bir hayal ürünüdür. Ayrıca çok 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 yanlış bilinen bir bilgilerden biri ise Maşa'nın kim seslendirmesidir. Maşa'nın kesinlikle çocuk seslendirmiyordur. otuz iki yaşında Jordania Carolia seslendirmektedir. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.